Yollarımız bu şekilde kesik. Patates tarlası gibi. E, makineci arabanın içerisinde, makinenin içerisinde telefonla sohbet ediyor şu anda. Aşağıda da az önce çektim. Oturmuşlar. İki kişi çalışıyor. Diğerleri onları dinliyor. Pek net çıkmıyor ama yani güneşten dolayı seni de meşhur edeceğim.
O evcil. Bunu ben abile zorla evcilleştirdim.
E, şu anda görüyorsun buraların halini. Hep çukur çukur. Buradan yolumuz kesik. Bu yol dün komple kesikti. Ne gelen vardı ne giden. Aşağıdan yukarıdan komple kesikti. E şu anda makine orada. Senin de gördüğün gibi makine orada yatıyor. Yol kesik. Yani çok da net çıkmıyor.